Merhaba sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. 2023 yılına şöyle genel anlamda bir bakacak olursak, özellikle savaş gezegeni Mars İkizler Burcu'nda retro geri hareketiyle başlıyoruz. Şimdi şöyle anlatayım. 2022 yılının Ağustos ayından bu yana 8. evinizde ilerleyen Mars gezegeni özellikle 2022 yılının Kasım ayı itibariyle retro geri harekete başladı ve 12 Ocak 2023 tarihine kadar da siz Akrep burçlarının 8. evinde retro geri hareketini devam ettiriyor. Şimdi belki Kasım ve Ocak tarihleri arasında banka, borç, kredi ödemelerle alakalı konular, ortak kazançlarla ilgili durumlar, belki işte alacak verecek durumları, bunun yanı sıra alım satım gayrimenkul olayları konusunda bir takım kargaşalar yaşamış olabilirsiniz. Mesela beklediğiniz paralarda gecikmeler ortaya çıkmış olabilir, bu durumlar sizi yormuş olabilir. Belki dönem dönem sinirlenmiş, biraz böyle agresif bir duruma bürünmüş olabilirsiniz. Belki sözlerinize de yansıma yapmış olabilir bu süreç ama 13 Ocak itibariyle artık Mars Retrosu sona eriyor ve 25 Mart'a kadar da Mars 8. Evinizden normal seyrine devam ediyor. Yani bu süreçlerde o yaşamış olduğunuz kargaşa enerjileri artık son buluyor. Gelirler, kazançlar konusunda kendinizi çok güçlü bir şekilde ortaya koymaya başladığınız bir süreçte olacağınızı belirtebilirim sevgili akrep burçları. Şimdi 2023 yılında şans gezegeni Jüpiter Koç burcunda olacak yılın ilk 6 ayında. Yani 20 Aralık 2022 16 Mayıs 2023 tarihleri arasında Jüpiter Koç burcunda ve siz Akrep burçlarının 6. ev alanlarında bu enerjiyi gündeme getirecek. Şimdi 6. ev gündelik yaşamımızla bağlantılı konuları anlatır, kariyerimizle alakalı durumları anlatır. Özellikle sağlık evidir ki burada herhangi mesela bir takım sağlık sorunlarınız varsa Jüpiter desteğiyle birlikte iyicil enerjiler burada ön plana çıkıyor. Sizin ya da ailenizin ve sevdiklerinizi ilgilendiren konularda yaşamış olduğunuz o sağlık sorunları artık ortadan kalkmaya başlıyor. İş hayatında çabalarınızı ciddi anlamda ön plana koyabilirsiniz. Kendinize yeni iş fırsatları, yeni şanslı enerjiler, etkileri ön plana çıkarttığınız bir süreçte olacaksınız açıkçası yılın ilk 6 ayında.
16 Mayıs sonrasında Jüpiter gezegeni artık karşıt burcunuz Boğa burcuna geçiş yapıyor ve siz Akrep burçlarının 7. evine yerleşiyor. Şimdi yılın ikinci 6 ayında özellikle ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, ortaklaşa işler konusunda, hukuksal durumlar alanlarında oldukça verimli bir süreçten geçiş yapıyorsunuz. Halihazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizi geleceğe taşımak adına güzel adımlar atabilirsiniz. Ortaklaşa işler konusunda güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yine mesela evli bir akrep burcuysanız hani eşinizle aranızda uzun zamandır o kaybetmiş olduğunuz şanslı etkiler, yakınlaşmalar bu dönem hani tekrardan hayatınızda ön plana gelebilir. Belki hani evliliğinizi, yuvanızı genişletmek, büyütmek adına belki bir çocuk etkisi de hayatınıza katılabilir bu süreçler içerisinde. Ama 2023 yılı boyunca hem sağlıksal konularda hem iş yaşamınızda hem de baktığımız zaman hani ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda bence sizler için oldukça güzel etkileşimler olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Halkalı Satürn gezegeni de 2023 yılında artık burç değiştiriyor. Şimdi 2020 yılının Aralık ayından bu yana Kova burcunda olan Satürn gezegeni artık 7 Mart 2023 tarihinde burç değiştirecek ama 7 Mart 2023 tarihine kadar ev, aile, yuva, yaşam alanını ilgilendiren konulardaki sorumluluklar burada hala devam etmekte. Yani şöyle düşünün, 2020 yılından bu yana belki anne, baba, kökler, bu alanlarda bir takım böyle bazı sınanmalardan geçmiş olabilirsiniz. Hani anne babanın sağlık sorunları, belki onları ilgilendiren durumlar ve konular hani sizlere ciddi anlamda yansıma yapmış olabilir. Şimdi 7 Mart 2023 ve 14 Şubat 2026 yılları arasında artık Satürn 5. evinizden geçiş yapacak. Balık burcuna geçiş yapıyor ve özellikle sizlerin 5. evinden seyrine devam edecek. Şimdi yeni 2,5 yeni konuşamadım. 2,5 yıllık bu yeni bir döngüde özellikle hayatlarımızda ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, çocuklarla alakalı konular, yeteneklerimiz konusunda bir döneme geçiş yaptığımızı söyleyebilirim. Yani eğer ki evli ve çocuklarınız varsa çocuklarınızın geleceği adına güzel adımlar atabilirsiniz. Hani onların eğitimi, öğretimiyle alakalı konularda hani yapılandırılması gereken bazı durumları yapılandırdığınız bir süreçte olacaksınız. Belki hani bu süreçler içerisinde biraz çok farklı enerjiler de ortaya çıkabilir. Hani yetişkin bir çocuğunuz varsa daha doğrusu onun mesela aşk hayatıyla ilgili konular, duygularıyla ilgili konular bu dönemlerde, bu süreçlerde sizlere yansıma yapabilir açıkçası.
Eğer ki bekar bir balık burcu iseniz bu 2,5 yıllık döngüde belki aşk hayatınızda çok sağlam kalıcı adımlar atacağınız bir süreçte olacaksınız. Ve özellikle hani böyle lay lay lom olarak bakmış olduğunuz bir ilişkiniz varsa ya da sürekli bir git gel yaşadığınız bir durum varsa aşk hayatınızda, artık bu ilişkinin sorumluluklarını alma zamanı, bu ilişkiyi geleceğe taşımak adına güzel etkileşimleri ortaya çıkartma zamanı diyebilirim. Yine yeteneklerinizi kullanarak hani özellikle iş ve kariyer hayatında sizleri bekleyen güzel enerjiler içerisinde olacağınızı da söyleyebilirim. Şimdi Plüton gezegeni de bir dönem 2023 yılında artık Kova burcuna geçiş yapacak. Özellikle şöyle anlatayım. 2008 yılından bu yana özellikle Oğlak Burcu'nda seyrine yavaş yavaş devam eden Plüton gezegeni sizlerin 3. evindeydi. Yani 2008 yılından bu yana yakın çevre, eş dost, kardeşler, yakın akrabalarla olan ilişkilerinizde büyük dönüşümler yaşamış olabilirsiniz. Bu süreçlerde hani yakın çevrenizdeki insanların desteğini de almış olabilirsiniz. Belki bu alanlarda biraz hani pişmiş olabilirsiniz ama hani bazı durumları da elemiş olabilirsiniz hayatınızda. Yani Plüton şimdi bizi burada hem dönüştürür, dönüştürürken de hani bir yandan güçlendirir. Özellikle 3. evde hani dediğim gibi yakın çevre, eş dost, kardeşler, yakın akrabalarla olan ilişkilerde bizi büyük bir dönüşüme sokmuştu. Şimdi 23 Mart 2023 ve 11 Haziran 2023 tarihleri arasında Plüton gezegeni artık Kova burcunda olacak ve bu tarihler aralığında aslında yaşadığımız bazı durumlar ve olaylar 2024 ve 44 yılları arasında yaşayacağımız bazı durumların da fragmanları gibi düşünebiliriz, tamam mı? Şimdi Plüton gezegeni 4. evinize geçiş yapacak. Şimdi kısa bir süre kalacak burada 2023 yılında. Yani bize diyor ki yerleşim yeriyle alakalı konularda büyük bir değişime gitmeye, dönüşüme gitmeye başlıyorsunuz diyor. Yani yaşadığınız yerle alakalı artık değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Yani bulunduğunuz alandan çıkmak, farklı bir eve taşınmak, belki hani farklı bir şehre, belki farklı bir ülkeye yerleşme gibi durumlar da gündeme gelebilir. Plüton tabii ki köklerle bağlantılıdır. Yine hani anne, baba, atalarımız, dedelerimiz gibi düşünebiliriz. Göbek bağımız olan bazı kişilerle alakalı da ufak tefek sorunlar, problemler burada bizlere yansıtabilir. Ama dediğim gibi Plüton bunları bir anda gerçekleştirmez. Yani Özellikle 21 Ocak 2024 tarihinde artık tam olarak Kova burcunda olacak ve 2044 yılına kadar da 4. evdeki o seyrini yavaş yavaş dönüştürecek. Hem bu alanlarda bizleri güçlendirirken hem de burada birazcık bize baskı verecek dönem dönem, bilginiz olsun. Şimdi 2023 yılında Merkür Retroları var. Zaten 2023 yılına hani Merkür Retrosu'yla başlıyoruz sevgili Akrep burçları. 18 Ocak'a kadar Merkür Oğlak Burcu'nda retro geri harekette olacak 3. evinizde. Belki bu dönem işte yeni yılın ilk günlerinde, hani Ocak ayının ilk 15 gününde belki biraz yakın çevre, eş dost, kardeşler, yakın akrabalarla olan ilişkilerde biraz böyle iletişimsel anlamda gerginlikler ortaya çıkabilir. Belki kendinize anlatmakta biraz böyle zorluklar, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz aslında. Şimdi 21 Nisan 2023 ve 15 Mayıs 2023 tarihleri arasında Merkür Boğa burcunda retro geri harekette olacak. Yani siz akrep burçlarının 7. evinde bu retro gerçekleşecek. Şimdi bu tarihlerde ortaklaşa iş alanlarında atacağınız imzalara karşı dikkat etmeniz gerekiyor. Yine mesela ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda mesela birbirinizi yanlış anlamalar sonucu ufak tefek tatsızlıklar gündeme gelebilir. Lütfen bu tarihte hani ilişkiniz konusunda radikal kararlar almamaya özen gösterin. Ayrıca mesela yine o tarihlerde, yani 21 Nisan ve 15 Mayıs tarihleri arasında geçmişteki bir aşk enerjisi de tekrar karşınıza çıkabilir, bilginiz olsun. 23 Ağustos ve 15 Eylül 2023 tarihleri arasında Merkür Başak Burcu'nda retro geri harekette olacak sizlerin 11. evinde. Toplumsal ilişkiler ve toplumsal konularda birazcık böyle karışıklıklar ön plana çıkabilir. Toplumda görüşmüş olduğunuz arkadaşlıklar, dostluklar konusunda kendinizi biraz böyle ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Yine mesela teknolojik aletler almak için çok uygun bir süreç değil, bilginiz olsun. Ayrıca teknolojik aletlerinizi lütfen bu tarihler gelmeden yedeklemenizi tavsiye ediyorum. Yılın son günlerinde 13 Aralık 2023 ve 3 Ocak 2024 tarihleri arasında Merkür tekrardan Oğlak Burcu'nda retro geri harekete başlıyor ve burada artık 3. ev konuları yine aktifleşmiş oluyor. Yani bize diyor ki işte yine yakın çevre, eş dost, kardeşlerle olan ilişkilerde bir takım karmaşıklıklar ön plana çıkabilir diyor. Şimdi 2023 yılına tutulmalar açısından bakarsak bizlere neler getiriyor, biraz da onları konuşalım. Şimdi 20 Nisan 2023 tarihinde Koç burcunda bir güneş tutulması var. Siz akrep burçlarının 6. evinde gerçekleşecek bu güneş tutulması. Ayrıca Jüpiter'in de burada özellikle ön plana çıktığını söyleyebilirim açıkçası. Şimdi bu 6. evde gerçekleştiği için hani çalışma hayatı, iş hayatıyla alakalı konular bir takım böyle yoğun bir tempo içerisine giriş yapabilirsiniz ama şimdi burada acelecilik de ön plana çıkıyor. Yani bu tarihlerde hani yeni iş anlaşmaları, kariyerle alakalı yeni adımlar atma gibi durumlar ön plana çıkabilir ama bu sizi heyecanlandırabilir. Belki aceleci davranışlarda bulunabilirsiniz. Bu yüzden ufak tefek böyle kazalara karşı bir temkinli olmamız lazım. Şimdi bu tutulma özellikle hayatımızda kadersel bir döngüyü anlatıyor. Bir de kuzey yönde bir tutulma olduğu için iyicil enerjileri ön plana çıkartıyor. Şunu belirteyim, iş hayatınızda oldukça başarılı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde sağlık alanlarında da. Mesela şunu belirtebileyim size, hani burada özellikle işte diyelim ki bir kilo vermek istiyorsunuz, fiziksel anlamda görünümünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Burada hani baktığımız zaman bu tutulma sizleri destekliyor. Yani tabii ki Jüpiter 6. evde olduğu için biraz size kilo verebilir, bu alanlarda sizi genişletebilir ama bu tutulmayla birlikte belki bir spor salonuna yazılmak, belki yeni bir beslenme programını ortaya çıkartmak tarzı durumlarda gündeme gelebilir açıkçası. 5 Mayıs 2023 tarihinde sizlerin burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Yükselende gerçekleşen bir ay tutulması. Şimdi bu ay tutulması aslında 2021 Kasım ayından bu yana hayatınızda boğa ve akrep aksında yaşanılan tutulmaların artık kapanışlarını temsil ediyor. Yani son 2 yıldır hayatınızda bir takım böyle birebir ilişkilerinizde, birebir öncelikleriniz konusunda belki bir takım kadersel olaylar yaşamış olabilirsiniz. İşte bu kadersel olayların kapanışlarını burada ön plana çıkartıyor. Ama Mayıs ayında bu kapanışlar ön plana çıkarken bir takım fırsatlar da ayağınıza gelebilir. Yani hem ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda hem kariyer konusunda hem ailenizi ilgilendiren bazı durumlar konusunda güzel enerjiler de ön plana çıkabilir açıkçası. Şimdi 14 Ekim 2023 tarihinde Terazi burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Güney yönde bir tutulma bu ve 12. evinizde gerçekleşecek. Şimdi bu tutulma bize şunu anlatıyor. Yani diyor ki 12. ev zor bir evdir. Ruh sağlığına dikkat etmen gerekiyor diyor. Yani 12. ev depresyonları anlatır, arkadan dönen işleri anlatır, gizli düşmanlıkları anlatır ki özellikle hani bu tutulmayla beraber hani hiç beklemediğiniz, elde olmayan bazı koşullar gündeme gelebilir. Belki dost sandığınız bazı insanların yanlış adımları ortaya çıkabilir. Özellikle sizi yaralayan bir takım enerjiler gündeme gelebilir. Hatta bu ilişkiler konusunda. Hani benim size bir tavsiyem var. 2023 yılında Özellikle aşk ve ilişkiler konusunda ve finansal anlamda yaşayacağınız her şeyi herkesten gizleyin bence. Hani paranızı kimseye anlatmayın. Aşk hayatınızı kimseye anlatmayın. Çünkü burada gizli düşmanlıkların ön plana çıktığını ve ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız aslında Ekim ayında. Hani burada göze gelir, nazara gelir ya da işte gizli düşmanlıklar, kıskanç ruhlar ortaya çıkabilir. Şimdi bu tutulma özellikle stres sepetlerimizi biraz ortaya çıkartıyor. Ama tutulmalarla ilgili ben yıl genelinde sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. Ama şimdiden bu başlığı hatırlatmak istedim. Şimdi 28 Ekim'de de Boğa burcunda bir ay tutulması var. 7. evinizde gerçekleşiyor. Dediğim gibi başta da söyledim. Boğa ve Akrep aksında 2021 Kasım ayından bu yana yaşanan tutulmaların artık sonlanması, yani bir sonuca vardığınız bir süreç var burada. Yani sizin genelde 7. evinizde gerçekleştiği için bu 1 ve 7 evleri aksında burada öncelikleriniz konusunda, ikili ilişkiler konusunda vermiş olduğunuz o mücadelelerin artık sonucuna varıyorsunuz diyor. Yani hem kariyer alanında hem aşk ilişkileri konusunda hem de öncelikleriniz konusunda diyor bazı durumların diyor artık sonuca varması gibi konular gündeme gelebilir diyor. Burada bir kapanış var ama bu kapanış tamamen olumlu anlamda düşünebilirsiniz. Şimdi 2023 yılına kariyer ve iş hayatı olarak bakarsak zaten yılın ilk 6 ayında bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter 16 Mayıs'a kadar 6. evde Koç burcunda. Bol bol çalışma enerjisi, sağlıkla alakalı konularda güzel etkileşimler getirecek burada size. Yeteneklerinizi ön plana koyacaksınız. İş hayatınızda yarım bırakmış olduğunuz işleri tamamlayacaksınız ve iş hayatında şanslı enerjiler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. 16 Mayıs sonrası artık Jüpiter 7. evinizde olacağı için belki karşınıza ortaklaşa güzel bir iş fırsatı çıkabilir. Bu belki medya, basın, yayıncılıkla ilgili konular olabilir. Mesela işinizin dışında sektörel anlamda farklı bir iş fırsatı olabilir. Mesela bir gıda sektörü gibi düşünebiliriz. Bunun yanı sıra emlak alım satım gibi durumlar tarzında düşünebiliriz. Burada bizi destekleyen güzel etkileşimler olduğunu belirtebilirim. Finansal konularda ise 2023 yılında biraz böyle 25 Mart'a kadar dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Mars gezegeni 8. evinizde. Yani bize diyor ki para konuları ile olan ilişkilerimiz konusunda diyor daha dikkatli, daha temkinli davranmamız gerekiyor diyor. Mesela 2022 Kasım ve Ocak arası kadar sizi üzmeyebilir. Ama yine de temkinli olmakta fayda var diyor. Şimdi 24 Kasım ve 29 Aralık tarihleri arasında Mars Yay burcunda olacak. Sizin özellikle ikinci finans evinizde olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu süreçlerde hani maddi konularda, finansal anlamda mesela yılın son günlerinde oldukça verimli enerjiler sizleri desteklediğini belirtebilirim.
Aşk ve ilişkiler açısından bakarsak, şimdi 2018 yılından bu yana Uranüs gezegeni Boğa burcunda ve sizleri ilişkiler konusunda özgürleştirmek istiyor. Mesela hani evli bir akrep burcuysanız hani evliliğinizde biraz böyle özgürlük, macera ya da biraz böyle hareketlilik arıyor olabilirsiniz. Halihazırda bir ilişkiniz varsa yine mesela ilişkinizde biraz böyle farklı enerjilerin ortaya çıkmasını istediğiniz bir süreçtesiniz açıkçası. Özellikle bu dönem böyle sıra dışı aşklar, sıra dışı enerjiler karşınıza çıkabilir eğer ki bekar bir akrep burcu iseniz. Bu etki hala bu yılda devam ediyor. Bilginiz olsun. Şimdi 16 Mayıs sonrası Jüpiter 7. evde dedik ya, hani özellikle ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda da sizleri çok ciddi anlamda mutlu edeceğini söyleyebilirim. Şimdi Jüpiter gezegeni girdiği alanı genişletir, büyütür, mutluluk saçar, neşe saçar. Oldukça böyle güzel etkileşimleri bizlerin hayatına katar. Şimdi 16 Mayıs sonrasında 7. evinizde, yani ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, ortaklaşa iş pozisyonları, hukuksal durumlar konusunda müthiş derecede güzel etkileşimleri ön plana çıkartacağını söyleyebilirim. Evliyseniz mesela evliliğinizde çok farklı enerjiler gündeme gelebilir. Bekar bir akrep burcuysanız yeni bir aşk içerisine giriş yapabilirsiniz ve bu sizi ciddi anlamda mutlu edebilir. Yine mesela ortaklaşa iş projelerinde de güzel enerjileri gündeme getirebilir. Şimdi 2023 yılını bitirmeden önce sizlere 2023 yılının bir mesajı var. Ondan bahsetmek istiyorum. Gerçeği arayan biri olarak bu yıl buradasın diyor 2023 yılı. Hem analitik hem de sezgisel duygularınıza bu yıl güvenmeye çalışın diyor. Bu yıl iç yolculuktasınız diyor ve özünüzün derinliklerinde biraz yalnız zamana ihtiyacınız olabilir dönem dönem diyor. Bu yılın bir de sizlere olumlaması var. Enerjimi seviyor ve çevreme yayıyorum. Bu cümleyi lütfen bir kağıda yazın, cüzdanınızda, çantanızda ya da size uygun bir yerde saklamaya özen gösterin. 2023 yılında hani kendinizi kötü hissettiğiniz anlarda bu cümleyi mutlaka aklınıza getirmeye çalışın. 2023 yılında manevi kulağınız gökyüzü kadar büyük olsun. Yine 2023 yılında içinizdeki ışıktan korkmayın, ruhunuzdaki kutsal alevi tutuşturun diyorum. 2023 yılı hepimize şans, fırsatlar, bolluk, bereket getirsin. Güzellikler bizlerle olsun sevgili akrep burçları. Nice mutlu, sağlık dolu seneler diliyorum.